Selamünaleyküm hocam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kırıkkale Meslek Yüksekokulu 2. sınıf öğrencisi, Elektronik Haberleşme Bölümü Uzaktan Öğretim 2. sınıf öğrencisi Ersin Aygül. Öğrenci numaram 160 721 008. Bu çektiğim video final ödevim olarak çekiyorum. Size bugün IP Speeddome kameraya nasıl IP verilir onunla ilgili bilgiler aktaracağım. Öncelikle kameramız burada. 24 volt bir AC trafosu var. Daha sonrasında donanımsal olarak RJ45 uçlarımızda cat 6 kablomuzla oluşturduğumuz, daha sonra da bilgisayarıma aktardığımız uçları mevcuttur. Şimdi elektriği veriyoruz. Ethernet girişi ve beslemesi. Kameramız şu anda hareket haline geçti. Şimdi kameramızın default IP'si 192.168.1.20. Onun için de kendimize de bir IP vermemiz gerekiyor. Buradan özellikler dediğimiz zaman TCP'den IP adresimizi daha öncesinde oluşturduğumuz bir blok var benim burada. 192.168.1.253 diye bir Gateway IP'm var. Bunu oluşturduktan sonra normal Ethernet sayfamızı açıp kameramızın default IP'sini yazıyoruz. 192.168.1.20 Enter diyoruz. Kamera web arayüzü açıldı. İlk önce kullanıcı adı ve şifre soruyor. Kullanıcı adı admin, şifresi 12345'tir. Default olarak. Pardon. O da admin. Görüntü geldi. Şöyle çevirdiğimiz zaman Daha sonrasında Setup'a tıklıyoruz. Web arayüzünden Network'e gelip TCP IP'ye tıklıyor. Buradan da IP'mizi değiştiriyoruz. Bunu 192.168. Değil de 150.110. Daha doğrusu şöyle yapalım. 192.168.1.55 diyerek kameramızın IP'sini değiştirebiliriz. Save ettiğimiz zaman cihaz şu anda kendini yeniliyor. IP'miz 192.168.1.55 olarak değişmiş oldu. Tekrar girdiğimizde kullanıcı adı admin, şifre admin, login dediğimizde tekrardan 1.20'den 1.55'e çekerek IP'sini değiştirmiş bulunduk. Yine eski ayarını alabiliriz. Setup. Dediğimiz zaman tekrar IP'si değişmiş bulunmakta. Hayırlı akşamlar herkese.